Ertuğrul'a bir cevap vermem gerekiyor. Çok iyi bir adam. Çok uyumlu, kibar. Çocuklarımız da iyi anlaşıyor. Peki ben niye tereddüt ediyorum? Ömer iyileşti ve hayatında biri var. Aşık oldum dedi. Kendimi suçlu hissedeceğim bir durum yok. Ertuğrul sadece bir şans istiyor. Ya benim için doğru kişi oysa? Denemeden bilemem ki.
Efendim Kıvılcım.
Ertuğrul merhaba. Kusura bakma seni bu saatte rahatsız ediyorum. Müsait miydin?
Ee, bir şey mi oldu, iyi misin?
İyiyim. Ee, ben yarın müsaitsen buluşabilir miyiz diye soracaktım.
Yarın olur tabii. Ama şimdi sen böyle söyleyince ben bütün gece uyuyamayacağım. En azından benim sağlığım açısından. Konudan biraz bahsedebilir misin?
Bizimle ilgili.
Ha. Ee, kötü haber mi?
Pek değil.
Ha. Baya baya iyi haber diyorsun yani.
Evet.
Tamam.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.